Ne olur faturayı oraya buraya keserek bu işin içerisinden kurtulacağımızı zannetmeyelim. Son birkaç yıldır aile meselesi konuşuluyor. Güzel de bir şey konuşuluyor. Dönüp dolaşıyor aile meselesi İstanbul Sözleşmesi diye uyduruk bir şey var. Bunun üzerine getirilerek konuşuluyor. Ya Allah aşkına şu anda ailelerin geldiği nokta bu sözleşmeden dolayı mıdır? Bu bir hedef saptırmadır. Bu aslında böyle yaparak, konuşarak kendi üzerimizden sorumluluğumuzu atma adına bazı şeyleri ortaya koymaktır. Onun için bu mesele kimselere fatura edilerek işin içinden çıkılacak bir mesele değil. Devlet suçlu mu bu meselede? İktidar suçlu mu bu meselede? Elbette o onların işi. Okul, üniversite suçlu mu? Evet, o onların işi. Ben onlarla şu anda ilgilenmiyorum. Benim şu anda ilgilendiğim yer benim ben evin hukukunu yönetmekle mükellef olan ve biraz önce dinlediğimiz Tahrim suresinin altıncı ayeti ki babalar olarak hepimizin ödünü koparması gereken ayetti. O ayet çerçevesinde yakıtı insanlardan ve taşlardan oluşan cehennem ateşinden kendi nefsimizi ve ehlimizi korumakla mükellef olduğumuz benim ben sorumlu olan. Hiç ona buna suçu atarak işin içerisinden çıkmaya çalışmayalım.